Ben bunu saldım mı Halil İbrahim'e koşar bu.
Enver'i Nesim'in yayla evinde tutuyorlarmış.
Çok özledim seni.
Benim tek hedefim Halil İbrahim Karasu. Onun damarına basacağım ki üstümüze sıçrasın. Bu da onun sonu olsun.
Tam dizi duruyor, tekrara sarıyor derken bir sezonluk ekstra yeni aksiyon çıktı. Damla Leto hain oldu ve Halo'nun tüm planlarını açık açık İskender'le paylaştı. Damla'nın bu atılımı sonucunda dizinin heyecan dozu had safhaya çıkacak. Damla Nesim'in yerini İskender'e ifşa edecek. Kaan gelip Nesim'e sıkıyor. Peki Nesim ölecek mi? Kesin cevabını az sonra sizlerle paylaşacağım çünkü cevabı biliyorum. Halo tam Şeref ile İskender'i bitirecekken Enver Kaan'ın eline geçti. Peki Halo şimdi ne yapacak? Eli boş mu kaldı? Damla'nın bu söylediklerinden sonra İskender Fikret ile Yavuz'u tuzağa çekip öldürecek mi? Halo ile Binbaşı'nın planı neydi? Çünkü biliyorsunuz son sahnede Halo ile Oğuz Binbaşı ile konuşurlarken Damla ile İskender sahnesine geçip bölümü bitirdiler. O detayı konuşacağız. Diziye katılma ihtimali olan İskender'in kardeşi ve Esma'nın babası Gürcü Kemal'i de analize sıkıştırıp en sonunda da reyting ve bölüm değerlendirmesi paylaşıp videoyu sonlandıracağım. Videonun çok önemli olacağının altını çiziyorum. O yüzden dikkatle dinlemeniz şart. Videoya başlamadan önce Süleyman kardeşiniz 100.000 abone oluyor. Bu videoyu izleyen tüm yeni izleyicilerim kanalıma abone olsa hemen bugün 100.000 aboneye ulaşabiliyorum. O bakıma da abone olmayan kardeşlerimden destek bekliyorum. Destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet, Damla hain olduğunu açık açık belli etti ve ben de geçen videoda kesin olarak hain olduğunu ve bunun altında herhangi bir oyun olmadığını söyledim. Evet, analizi yineliyorum. Bu işte bir iş yok. Damla hain ve Halo'ya da çok çok büyük zararları olabilecek potansiyele sahip. Eğer ki Halo Fikret ile Damla'nın ayrıldığını öğrenirse Damla'yı saf dışı edecektir. Ama Halo'ya ne zaman söylerler işte onu kestiremiyorum. Umarım Halo bir an önce Damla ile Fikret'i öğrenir. Çünkü yoksa işler çığırından çıkacak. Fikret sağ olsun yine her şeyi berbat etti. Adam çok mert bir adam. Kadınlara olan zaafı dışında bir yanlışı yok. Ama bir iş batırmada da üstüne yok. Ne vardı yani Damla'yı oyalasaydın? Halo sana devam demiş. Sen gidip Esma'ya yanaşıyorsun. Her neyse bu mevzu bitmedi. Sonra konuşacağım. Şimdi bu video uzamasın. Damla yeni bölümde Keş Enver ile Nesim'in olduğu yeri öğrenip İskender'e gelip yetiştiriyor. İskender de Damla'nın istihbaratı üzerine Kaan'ı yollayıp Nesim'i vurdurtup Enver'i aldırtıyor. Enver'in şimdiye kadar verdiği ifadelerin o öldükten sonra hiçbir hükmü kalmıyor. Yani eğer Enver binbaşının planı üzerine gidip mahkemeye konuşmazsa binbaşının tüm planları suya düşecek. Enver'in Kaan ile İskender'in yanına gideceğini de biliyoruz. Zorla alıp götürecekler. Enver'i öldüreceklerini sanmıyorum. Orada hiç öldürmezler. Şeref'in yanına götürdükten sonra bir hal çaresine bakarlar.
Evet, geldik dizinin en sevdiğim karakterlerinden biri olan Nesim'e. Nesim'in ölüp ölmeyeceği hepimizi çok ilgilendiriyor. Çünkü dizinin komedi ihtiyacı onunla binbaşı üzerinden ilerliyordu. Nesim ölürse dizideki komedi oranı çok düşecektir. Geriye bir binbaşı ile Kikalar kalıyor. Nesim'in ölüp ölmeyeceğini soranlar için kesin cevabımı vereyim. Nesim ölüyor, maalesef çok üzgünüm. En az Levent'in ölümü kadar üzüldüm. Ama maalesef Nesim ölüyor. Cenaze sahnesi bile çekildi. Süleyman kardeşine setten paylaşılan görüntüleri şu an ekranda sizlerle paylaştı. Herkes siyahlar içinde ve eğer çok çok büyük bir plan yoksa Nesim ölüyor. Peki o çok büyük plan ne? Halo ile Oğuz bölüm sonunda binbaşı, Enver ve Nesim'in saklandığı yere geldiler. Nesim ile Enver'i oradan yolladılar. Ardından binbaşı Şeref ile İskender'i içeriye yollamanın yolunu söyledi. Oğuz da binbaşına Halo'nun bir planının olduğunu söyledi. Yani hapse yollamak yerine bir plan yapıp öldürmek istiyor olabilir. Peki öldürme planının Nesim'le ne alakası var derseniz de hani diyorum Halo bir şekilde Damla'yı öğrenip haber uçurtup yerlerini bile bile ifşa etmiş olamaz mı? Sonuçta o kısmı göstermediler. Nesim ile Enver gittikten sonra Halo binbaşına bunları anlatmış olabilir. Halo açık açık Damla'yı bilmese de içeride bir hainin olup olmadığını öğrenmek için böyle bir plana girişmiş olabilir ve Nesim'in yerini ifşa edip çelik yelek giydirip ardından da sahte cenaze yapmış olabilirler. Evet, olabilir ama maalesef ben yine de Nesim'in tamamen öleceğini düşünüyorum. Cenaze görüntülerini de paylaştım. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sizce Nesim ölürse dizi nasıl olur? Bu arada Damla'nın o yeri öğrenmesi çok zor. Eğer Halo bir hain düşünüp yeri onlara bile bile ifşa etmediyse Damla'nın öğrenmesi imkansıza yakın bir şeydir. Sonuçta o yer binbaşının kontrolündeydi. Halo ile Oğuz'un ağzı da sıkıdır. Nesim desem birine söylemiş olsa o lafın Ayşegil'den Damla'ya ulaşması imkansız. Velhasıl iş çok karışık. Bu işte bir iş var. Süleyman kardeşimiz demişti dersiniz. Damla herkesi İskender'i ifşa etti ama ifşa ettikleri arasında abisi ve dayısı da var. Damla yüzünden onların başına bir iş gelebilir. Eğer Damla bu bölüm Fikret ile Yavuz'dan önce gelip İskender'le görüşseydi onlar İskender'in evinden çıkamazlardı. Ama geçen videoda Damla'nın sonradan geleceğini söylemiştim ve öyle de oldu. Damla geldi ve herkesi ifşa etti. Bu saatten sonra İskender açık açık Fikret ile Yavuz'a bir şey yapmaz. Çünkü eğer onları öldürürse Damla'nın kendi tarafında olduğu açığa çıkabilir. Bu yüzden de düşmanın en büyük hedefi Halo olacak. Amaçları Halo'yu indirmek olacak. Halo üzerinden bir plan düşüneceklerdir. Dizinin şu an 47. bölüm, yani yılbaşından önceki son bölümü çekiliyor. Bir sürü set fotoğrafı elimde var. Hepsini ekranda görüyorsunuz. Sıra sıra paylaşacağım. 47. bölümde cenaze olacak ve bölüm sonunda da çok büyük bir son göreceksiniz. Tabi bu kesin bir bilgi değil. Benim tahminimdir. Nasıl ki dün bölümden önce Instagram'da bu bölüm çok büyük bir sürprizle karşılaşacaksınız dedim ve Halo Şeref'in tonlarca mekanını patlattı. Bu sefer de aynısını diyorum. Bu bir tahmindir.
Geçmiş zamanlardan bir tecrübedir. Süleyman kardeşiniz sonuçta boşuna bu işi yapmıyor. 6 yıldır ben bu adamların yaptığı işlerin analizlerini yapıyorum ve 47. bölüm çok sürprizli bitecektir. Zeynep ile Halo'nun kavuşması olabilir ya da daha başka bir şeyler olabilir. Binbaşına sürpriz, kötü bir hamle ya da herhangi bir dost düşman karakteri veda olabilir. Yani her şeye açık olun. Aslında konuşacak çok fazla konu var ama ben yeni düşmanları konuşmak istiyorum. Dizi 47. bölümden sonra ufak bir ara verecek. Muhtemelen o aradan sonra yani 48 ya da 49. bölüm civarında bir bölümde diziye yeni düşmanlar gelecek. Şimdilik iki isim ortada çok dönüyor. Bir Ferhat'ın babası yani İskender'in kardeşi gelebilir. Bir de Esma'nın babası Gürcü Kemal gelebilir. Bence bu ikisi ya birden ya da birer bölüm arayla diziye dahil olacak. İkisi de 50-60 yaşlarında olacak ve onların gelmesiyle dizideki dost ve düşman dengesi bir hayli değişecektir. Bu arada Esma'nın babası düşman olarak gelecek. Sonradan Davut gibi döndürebilirler. Davut'u da diğer videoda konuşacağım. Evet, geldik bölüm değerlendirmesine. Bölüm muazzamdı. Aksiyon evet yoktu ama gerilim, heyecan, ters köşe dolu doluydu. Halo, İskender ve Şeref'e çok büyük bir ders verdi. O sahneyi gönül rahatlığıyla unutulmaz sahneler arasına koyabilirsiniz. Çünkü Denizcan Aktaş çok iyi oynadı. Adamı heyecanlandıracak senaryo önüne geldi mi adam oynuyor ya. Kimse bunu itiraz edemez. Bu bölümle birlikte dizinin hızlandığını söyleyebilirim. Birçok konu birikti. Eski konuları da tekrarlattılar. Bundan sonra hikaye çorap söküğü gibi gelecektir. Şimdilik fikrim böyle. Umarım yüzümü kara çıkarmazlar. Evet, geldik reyting sonuçlarına. Dizi totalde yine birinci olmuş. Orada ikinci yazıyor. Nedeni de dün maçlar vardı. Birinci sırada maçlar var. İkinci sırada Hudutsuz Sevda var. Yani Perşembenin dizi kategorisinde totalde birinci olmuş. Sonuçların biraz düşmesi maçlardan dolayıdır. Önümüzdeki hafta dizi rakamsal olarak biraz artışa geçebilir. Evet, Hudutsuz Sevda hakkında birçok konuyu konuşsam da daha konuşamadığım çok şey var. Kalanları da pazar günkü videoda sizlerle paylaşacağım. Bugün benim doğum günüm. Yaşlanıyoruz. Zamanda analiz yapmaya başlarken kaç yaşındaydık, <laughs> şimdi kaç yaşında? 6 yıl geçmiş ya. Bunu da buradan söylemek istedim. Ben gidiyorum. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.